Nihayet sınır kapısındayım, kalbim heyecanla atıyor, sabırsızlık sardı, uykusuzluk, yorgunluk çöktü bedenime ama değdi bu ana. Vatan kokusu burnumda tütüyor, az kaldı, sabırsızım. Yollar bizi vatan toprağına getirdi, gecenin koynunda sözler verildi. Sen gel dedin, yüklendik omuzlara, gel dedin geldik kral göğe selamla bize. Sağ elimizde sadakat, solumuzda öfke, her adımda hisset senin nefesini. Yanarız biz uykusuz gecelerde ama dimdik dururuz, yorgunluk yenemez bizi.
Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala. Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala.
Dalgalar gibi dalgalanır bayrağımız göklerde gururla, her rüzgarda özgürce uçar, onun altında yürürüz cesurca. Bu bayrak için şehit olurum, vatan aşkıyla yanar dururum. Her damla kanım helal olsun, sonsuza dek onun izindeyim yolum. Vatanı koruyan askerleri selamlarım, onlar bizim kalkanımız, gururumuz. Her gece cesurca nöbet tutarlar, onların sayesinde özgürüz sonsuza. Her karanlık çukur, her dikenli mezar, sen gel derken yandık bu yolda. Sözümüz geceye yazıldı, kadere teslim. Gel dedin geldik, kral omuz omuza dimdik. Gönül taşı dağlar taşır yükümüzü, kanaatle dolsun sonunda gözümüz. Yakma bizi bu kutsal sevgiyle. Gel dedin geldik kral, ruhumuzla geldik.
Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala. Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala. Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala. Gel dedin geldik kral, dağları aştık, yol bize helal. Kalbimizde ateş, gözümüzde mesafe ama vazgeçmedik, mertçe geldik hala. Gölgeler geride, sabah bize ağlar, bir selam gönderir, umutla doğar. Gel dedin geldik kral, bu son sözümüz göğsümüzde taşırız, sadakat yüklümüz.